Demek bizi kandırdılar ha. Gerçekten çok iyi oynadılar. Bu ülke gerçekten bana ilkleri yaşatıyor. Kaos yaratacağız. Hayatımda ilk kez yaptığım bir plan işlemedi. Hayır! Hayır! Gerçekten bu şehir beni şaşırtıyor. Beni şaşırtıyor. Planlarımın başarısızlığının en büyük sebebi Akıncı.
Seni onu hafife almaman gerektiği konusunda uyarmıştım.
Öyle yaptım değil mi? Ama sen de onun sadece bir detay olduğunu söylemiştin.
Bu şehir, bu ülke, Akıncı hepimizi yanılttı.
Hiçbirimiz böyle doğmuyoruz. Bir kahraman ya da bir hain olarak. Ama bazılarımız bir görevle doğuyor. Akıncı ailesi gibi. İnançları sarsılmaz. İşte bunda benzeşiyoruz. Seçtiğimiz yolda bizi kimse durduramıyor. Bu yüzden hep karşı karşıya geliyoruz.
Başarısızlığımızın bir bedeli olacak ama.
Elbette hesap vermemiz gerekenler var. Ama sen rahat ol. Güvendesin.
Peki ya sen?
Dediğim gibi hesap vermemiz gerekenler var. Bu akşam kaderimizin ne olduğunu anlayacağız. Ya da kendi kaderimizi çizeceğiz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.